Kısacası özel buluşma. Bu muhteşem pazar günü öğleniydi. Ben duruyordum aynanın karşısında. Önemli bir işle uğraşıyordum. Bu mu daha ağır, bu mu? Bu mu daha ağır, bu mu? Yok, tabii ki böyle salak işlerle uğraşmıyordum. Bununla mı tarayayım? Bununla mı? Bununla mı tarayayım? Bununla mı? Bununla tarayayım. Yok, bununla tarayayım. Birkaç saatçik sonra mekanımı terk etmeye zorunda kaldım. Sizce neden bu kadar pırılım? Çünkü yarın benim özel buluşmam var. Ve o özel buluşmaya geç kalmamam lazım. Acaba hep neden ben özel buluşmana geç kalıyorum ki? Geç kalmam için çok şey varmış. Ve ondan dolayı Google Hoca'ya soralım dedim. Evet. Özel buluşalım, bu değil. Özel özelleşelim, bu hiç değil. Özel, o bunu demesen daha iyi olur. He, işte burada. Özel buluşmaya geç kalmamak için ne yapmalıyım? bir. Erken uyumalıyım. Mantıklı. iki. Yatmadan önce kahve içmemeliyim. O da tamam. üç. Maşa ile Koca Ayı'yı izlememeliyim. Ney? Tüh. Lanetler senin üzerine Google. Neyse, onu da yapmamaya gayret edelim. Saat beş. Ben uyuyamadım. Saat on. Ben yine uyuyamadım. Saat on iki. Ben hala ayaktayım. Neden? Google Hoca'yı dinleyemedik. Madem öyle, yarın yapılacak işlerimi şimdi halledelim. bir. Güneş dönüş ölçümünü ölçmemiz lazım. Öğlen var. Güneş yok. Amerika'ya gitmeye zorunda kaldım. Gittim. Geri döndüm. O bu kim lan?
Oh man, what the hell, burası Türkiye.
Burası Türkiye, burası Türkiye. Goodbye. Yemek yapmaya karar verdim. Yumurta. Dünyanın en tehlikeli maddesi. Buna hazır değilim. İşte şimdi hazırım. Yumurta. Yağ. Evet. O biri arıyor. Oo, Faruk. Faruk benim bu arada en iyi arkadaşım. Bir saat konuştuk. Çok az oldu. Misal geçen beş saatti. Bir muhteşem yanık kokusu geldi. Evet arkadaşlar. Yumurta iptal. En iyisi yerleri süpüreyim dedim. Süpürmeye başladım. Kapı çaldı. Komşulardan imza alıp geldim. İmzaya göre bu saatlerde süpüremezmişim. Banyo yapayım dedim. Su ısınsın diye suyu açtım. Birkaç dakika sonra geldim. Ayağımı soktum. Ayağım yandı. Zar zor mutfağa gelebildim. Mutfak kilitliydi. Anahtar eşofmanın cebindeydi. Eşofman koltuğun altına kaçıyordu. Koltuğu kaldırdım. İşte yakaladım. Ne? Yine komşular kapıyı çaldı.
Saat üçtü. Ve ben uçtum. Mekanıma geldim. Oturdum. Burada hiç kimse yoktu. Bu hayat niye her zaman benim üzerime geliyor ya? Hiçbir buluşmaya zamanda gelemedim. Neden hep hayatım böyle ya?
Oğlum sen neredesin lan bir saattir?
Abi biraz geç kaldım.
Parayı ver parayı.
Al abi.
Al.
Teşekkürler abi.
Yatın lan yatın lan. Ver lan şunu. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Uyuşturucu nerede?
Ben uyuşturucu bağımlısı değilim. Ben e, yulaf bağımlısıyım.
Al şunu. Ali ajan. Yanlış istihbarat. Yulaf bağımlılarıymış şerefsizler. Ama ben sana o kadar demiştim. Bunlar polisler uğraşsın artık.
Kısacası özel buluşma.